Değerli çalışma arkadaşlarım, bugünkü konumuz iş kazalarının sebepleri ve koruma prensipleri ile tekniklerinin uygulanması. Sağlık Bakanlığı'nın kalite birimleri tarafından hazırlanan slaytlar eşliğinde bu konuyu işleyeceğiz. Öncelikle iş kazasının tanımı. Uluslararası Çalışma Örgütü'ne göre iş kazası belirli bir zarara ya da yaralanmaya neden olan beklenmeyen ve öngörülmemiş bir olaydır. Dünya Sağlık Örgütü ise iş kazasını önceden planlanmamış, çoğu kez kişisel yaralanmalara, makinelerin, araç ve gereçlerin zarara uğramasına, üretimin bir süre durmasına yol açan olay olarak tanımlamaktadır. 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'nda iş kazası iş yerinde veya işin yürütümü nedeniyle meydana gelen, ölüme sebebiyet veren veya vücut bütünlüğünü ruhen ya da bedenen engelli hale getiren olay olarak tanımlanır. 5510 sayılı Sosyal Güvenlik Kurumu Kanunu'nda iş kazası sigortalının iş yerinde bulunduğu sırada, işveren tarafından yürütülmekte olan iş dolayısıyla iş yeri dışında, işveren tarafından görev ile başka bir yere gönderilmesi yüzünden asıl işini yapmaksızın geçen zamanlarda, emziren kadın sigortalının çocuğuna süt vermek için ayrıldığı zamanlarda, sigortanın işverence sağlanan bir taşıtla işin yapıldığı yere toplu olarak götürülüp getirilmesi sırasında meydana gelen olaylar olarak tanımlanır. İş kazaları güvensiz davranışlar, güvensiz koşullar ve kaçınılmaz sebeplerden meydana gelmektedir. İş kazalarının %88'i güvensiz davranışlardan, %10'u güvensiz durumlardan ve sadece %2'si kaçınılmaz sebeplerden kaynaklanır. Yani iş kazalarının %98'i engellenebilir. Daha önce de bahsettiğimiz gibi 2015 yılı istatistiklerine göre Türkiye'de 1 milyon 740 bin iş yerinde 20 milyona yakın istihdam vardır. Ve söz konusu çalışanlarda bir yılda bildirilen 241.547 iş kazası olmuştur. 510 meslek hastalığı, 65.361 kişi sürekli iş göremez hale gelmiş ve 1252 de ölüm vakası olmuştur. Güvensiz davranışlar nelerdir? Görev hissi ve sorumluluk, karakter ve iş disiplini, kuralları önemsememe, zeka ve anlayış, duygusal olma, aşırı güven, korkusuzluk, uyarılara uymama, tecrübesizlik, işini sevmeme, işin monoton veya sıkıcı olması, beslenme yetersizliği, tehlikeyi önemsememe, kişisel uyumsuzluk, kişisel koruyucu kullanmama, yanlış alet kullanımı gibi durumlardır. Güvensiz durumlarsa, iş yerinde kullanılacak makine ve benzerlerinin yanlış planlanması, yetersiz aydınlatma, havalandırma ve ısıtma, koruyucusuz makine veya ortam olması, kişisel koruyucuların uygun olmaması, kaygan veya pürüzlü zemin, düzensiz ve bakımsız çalışma ortamı, uygun olmayan makine koruyuculardır.
İş kazalarında önemli bir tanımda ramak kala olayıdır. İş yerinde meydana gelen çalışanı, iş yerini ya da iş ekipmanını zarara uğratma potansiyeli olduğu halde zarara uğratmayan olaydır. İşte bunlar ramak kala olay durumları. Gördüğünüz gibi dolap devrilip masaya takılıp kalmış. Dolapta ya da masada herhangi bir hasar yok. Ancak bu olay çok büyük sıkıntılara yol da açabilirdi. İşte bu bir ramak kala olay. Evet, gördüğünüz gibi burada da vidalar gevşemiş. Korunma kaynakta, ortamda ya da çalışanda yapılabilir. İş kazalarından korunmak için kaynağa yönelik ortamlar tehlike oluşturmadan bertaraf etmek ya da ikame etme yöntemlerinin uygulanmasıdır. Ortama yönelik uygulamalar, mühendislik önlemleri, iş yeri risk etmenlerinin ölçümü ve kontrol altına alınması, organizasyonel düzenlemelerdir. Çalışana yönelik uygulamalarsa işe uygun personel seçimi, eğitimi ve denetim, işe giriş muayeneleri, periyodik muayeneler, kişisel koruyucu donanımların kullanılmasıdır. İşveren bütün iş kazalarının ve meslek hastalıklarının kaydını tutmak, gerekli incelemeleri yaparak bunlarla ilgili raporu düzenlemekte görevli. İş yerinde meydana gelen ancak yaralama veya ölüm nedeni olmadığı halde iş yeri ya da iş ekipmanının zarara uğramasına yol açan ya da veya çalışan iş yeri ya da iş ekipmanını zarara uğratma potansiyeli olan olayları inceleyerek bunlarla ilgili de raporlar düzenlemek gerekir. İşveren iş kazalarını kazadan sonraki 3 iş günü içinde sağlık hizmet sunucuları veya iş yeri hekimi tarafından kendisine bildirilen meslek hastalıklarında bunları öğrendiği tarihten itibaren 3 iş günü içinde bildirir. Sağlık hizmet sunucuları kendilerine intikal eden iş kazalarını, yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucuları ise meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları en geç 10 gün içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmekte yükümlüdür. İş kazası sonrası uygulama örneklerinden önemli olan bizim için delici kesici alet yaralanmaları. Kesici aletin monte edilmesi ya da çıkarılması, aletin ekip içine taşınması, aletin kullanımı, iğne kapaklarının kapatılması, aletlerin atık kutularına atılması sırasında yönetmeliğe uygun olmayan tıbbi atık kutularının kullanılması nedeniyle delici kesici alet yaralanmaları meydana gelebilir. Delici kesici alet yaralanmalarında önemli olan yaralanan bölgeyi su ve sabunla temizlemek, yaralı bölgeye dezenfektan özellikli solüsyonlar uygulamak ve gerekirse tedavi için aşılama, immünoglobulin ve interferon tedavilerinin uygulanmasını sağlamaktır. Yine alınması gereken önlemlerde tabii ki işe giriş ve periyodik muayenelerin yapılması, aşılamaların kişinin anamnezine ve sonuçlarına, tetkik sonuçlarına göre özellikle hepatit B açısından yapılması ve düzenli eğitim verilmesi. Delici kesici alet yaralanmalarda alınması gereken önlemlerin en önde geleni el yıkama, sonra tıbbi atık yönetimi. Tıbbi atık yönetiminden sorumlu olan çalışanların belirlenerek tıbbi atıkla ilgili eğitimlerin almasının sağlanması da gerekir. Burada koruyucu ekipman kullanmamız bizi delici kesici alet yaralanmalarından korur. Bunlar neler? Eldiven, maske, göz yüz koruyucusu, önlük ve delinmeye dirençli tıbbi atık kutusu.
İş yerlerinde temizlik, dezenfeksiyon ve sterilizasyonun sağlanması, güvenli enjeksiyon uygulamaları hakkında bilgilendirme yapılması ve delici kesici yaralanmalarını izlemlerinin yapılarak çalışanlara bilgi verilmesi önemlidir. Delici kesici yaralanması sonrasında iş kazası bildirimleri yine 3 iş günü içinde SGK Meslek Hastalıkları ve İş Kazası Bildirim Formuyla Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılır. İş kazalarının ve meslek hastalıklarının toplam maliyetlerinin bir ülkenin gayri safi milli hasılasının %1 ile 3'ü arasında değiştiği unutulmamalıdır. İş kazalarının maliyetleri neler? A. Doğrudan maliyetler, tedavi giderleri, çalışanlara yapılan ödemeler, iş göremezlik ödeneği, cenaze giderleri, ölüm aylığı, cezai ödemeler, evlenme ödeneği, tazminatlar, yönetim giderleri. Dolaylı olan maliyetlerse iş gücü kayıpları, üretim kayıpları, siparişlerin zamanında karşılanmamasından doğan kayıplar, adli ve idari soruşturma masrafları, firmanın prestij kaybına uğraması. Katıldığınız için ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.